Günaydın arkadaşlar. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün günlerden cumartesi ve ben az önce uyandım. Hemen kamerayı elime aldım. Dedim bugün bir video başlatayım. Kaç haftadır hep İstanbul'da yollarda gidip gelirken çekmiştim. Bu hafta böyle tamamen evde başlattığım bir video olsun istedim. Dediğim gibi az önce uyandım. Sesimden de <laughs> anlıyorsunuz zaten. Şöyle saçlarımda dün akşam, yani duş almıştım dün akşam. Çok kurutmadan yaptım. Böyle bir değişik değişik oldular. Saçımıza yağ sürelim toplamadan. Evet. Hazır evdeyiz. Bütün bakımlarımızı yapalım. Şöyle bu yağdan almıştım. Bu biraz pahalı bir yağ. Ama bu aralar saçlarıma taktığım için ligde görünce aldım. Bir süredir kullanıyorum. Bir faydası var derseniz faydası var mı inanın ki bilmiyorum. Kullanıyorum ama kokusu çok güzel. Çok güzel yumuşatıyor, parlaklık veriyor. Vesaire vesaire. Ama bakım yapıp da bir şey yapıyor mu bilmiyorum. Ben bunu böyle şey için de kullanıyorum. Hani düzleştirmeden önce falan bir şeyler sürüyorum ya. O zaman da kullanıyorum. Ama diğer türlü etkisinin yanını bilmiyorum. Uzun vadede belki görürüm ama şu an görmedim. Ya biraz yatıştırdı, güzel oldu. Şimdi güzelce bir cilt bakımı yapayım. Önce dişlerimizi fırçalayalım. Ben sabah kalkar kalkmaz hemen dişimi fırçalamak istiyorum. Bunu yerine kaldıralım. Diş macunu olarak da şu markayı hep görüyordum. Böyle beyazlatıcı etkisi varmış. Biraz pahalı marka. O yüzden en küçük şöyle boyundan aldım. Bu kaç milim? 15 galiba. 10 milimmiş. Bunu böyle bir kullanayım dedim. Eğer seversem ileride biraz parasına kıyıp alırım diye. 2-3 defa kullandım. Yani fena değil. Aşırı beyazlattı mı? Ben çok çay kahve tüketiyorum ama sigara tüketmiyorum. Belki sigara kullananlar için ekstradan bir şey vardır ama benim için normal diş macunu etkisi verdi şu anda. Bu üçüncü kullanışım galiba. Hemen dişimi fırçalayıp geliyorum. Fırçaladım. Yani fena değil bence. Şimdi hemen yüzümüze bir şeyler sürelim. Yüzümü de yıkadım ama ben sabahları yüzümü yüz yıkama jeliyle yıkamıyorum. Direkt suyla yıkıyorum. Tonik. Bunun içinde glikolik asit var. Bir süredir kullanıyorum. İyi geldiğini düşünüyorum. Bir önceki videoda söylemiştim ya, yüzüm fena halde sivilce bastı diye. Biraz böyle sanki yatıştırdı gibi. Yenilerin çıkmasını da engelliyor gibi hissediyorum.
Evet. Bakım yapmak size de kendinizi iyi hissettiriyor mu? Ya kendine özen göstermek daha doğrusu. Bana iyi hissettiriyor. Göz kremi sürdüm. Herhangi bir serum falan sürmeyeceğim. Cildim böyle birazcık onarmaya yönelik şeyler yapıyorum. Bu Bioderma'nın kremini kullanıyorum. Bu da bence iyi geldi. En son attığım videodan sonra bir hafta geçti neredeyse onun üzerinden. Yani onu çekeli, izleyeli geçmemiştir de. <laughs> Bu kremi o zaman kullanmaya başlamıştım. Gerçekten cildim böyle bir yatıştırdı. La Roche'un ürünlerini de seviyorum. Bioderma'ya da bu sene sardım. Bu da iyi geldi bence. Tabii ki de en son adım evde de olsak güneş kremimiz. Güneş kremi hakkında çıkanları okudunuz mu son zamanlarda? Birkaç makale falan yayınlanmış. Şey diyor hani neden güneş kremini her zaman sürmemiz gerektiğini konusunda ikna oldunuz. Ya aslında bir video gördüm. Sonra bununla ilgili birkaç makale bakayım dedim. Hani yapılan araştırmalar, dermatologların falan yaptığı araştırmalara. Bazı kısım evet güneş kremi sürülmesi gerektiğini savunuyor ama bir kısım da bunun çok gereksiz olduğunu söylüyor. Bilmiyorum. Siz hangi taraftasınız? Ben sürmeye devam edeceğim. Çünkü lekelenmem çok oluyor. Yani daha doğrusu ben lekelerimden güneş kremi sayesinde kurtuldum. Azaldı falan filan. Ay bu da çok yoğunlaşmış. Ne kadar çok sürdüm. Ay bunu nasıl yedireceğiz şimdi? <laughs> Yani bu konuda sanırım net bir şey yok şu anda. Ama bazı uzmanlar cildimize almamız gereken D vitamini çok fazla engellediğini, o yüzden günümüzde D vitamini eksikliğinin çok fazla olduğunu, dışarıdan alınan D vitamini katkılarının da vücuda yeterli olmadığını, bunun ciltten almamız gerektiğini, güneşten almamız gerektiğini, bu takviyelerin bir işe yaramadığını söylemişler. Bu D vitamini eksikliğinde ileride çok büyük etkilerini göreceğimizi iddia ediyorlar. Bunlar benim öğrendiklerim. Size aktarmak istedim. Belki siz de araştırırsınız ama ben kullanmaya devam ediyorum. Ve dudak yağımız.
Evet. Şimdi kendimize güzel bir <laughs> bir şey düştü. Dudak yağım düştü. Fırladı hatta. Neyse. Kendimize güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Günümüz güzel başlasın. Şu an bulaşık makinesini açmıştım. Ay ne kadar karanlık içerisi. Şu ışığı açayım. Heh. Hava bayağı bir karanlık arkadaşlar. Şunu hemen yerleştireyim hızlıca. Çayım demlendi orada. Beni bekliyor. Demini almasını bekliyor daha doğrusu. Şöyle. Şu bardaklara bayılıyorum ya. Tombul tombul ya. Şöyle çay içmesi aşırı keyifli. Bunları yerleştireyim. Bir omlet falan yapacağım kendime. Gerçi önce bir su içmem lazım. Kalkınca hemen su içmek istiyorum. İçmedim şu anda. Ağzım yüzüm kurumuş gibi. Şimdi buraya koyuyorum. Ayrı bir iş. Bunu tekrar kaldır. Neyse tek elle olduğum için oraya koydum. Önce bunu da dolaplara yerleştireyim. Hatta sizinle beraber yapalım. Şunu koyalım. Tezgahın içine dün akşam kahve içtim. Sonra acıkınca süt falan içtim. Biraz geç uyudum cuma diye. Onlar duruyor. Onları yıkayamadım. Evet. Hadi bakalım hızlı hızlı yapayım ben şimdi. Kahvaltımı hazırlıyorum. Şöyle omlet yaptım kendime. Böyle biberli falan, pul biberli. Çayım da hazır. Çökmüş mü? Evet. Birazdan hazır olur. Şurada da kahvaltılıklarımı çıkarttım. Şöyle domates salatalık en sevdiğim. Avokado ezmesi yaptım. Buna bayılıyorum. Çok az böyle zeytinyağı. Bir de pul biber. Çok az tuz koydum. Böyle eziyorum. Tam ezilmelik avokado varmış evde. Onu da böyle yaptım. Çok güzel oldu. İşte peynir, zeytin yeter de artar bile. Bana afiyet olsun. Kahvaltımı yaptım. Hatta çay keyfim devam ediyor şu anda. Aklımda şu yorganı yıkamak vardı. Kaç haftadır böyle İstanbul'a git gel yapmaktan yıkayamadım. Dedim hemen fırsat bu fırsat. Erkenden atayım makineye. Söktüm hemen güzelce bir yıkansın.
Evet. Hatta battaniye de var. Önce bu yıkansın dedim. Sonra battaniyeyi yıkarım. Şöyle. Deterjan. Çay keyfimi bitireli bayağı oldu arkadaşlar. Hatta yorganı atmıştım. O bitti. Sonrasında battaniye attım. O da yıkanıyor şu anda. Onda az bir süresi kaldı. Şöyle çaydanımı falan boşalttım. Şimdi yemek yapacağım. Erkenden yemeğimi yapayım. Yemek üzerineyken bir kahve yaparım. Kahve keyfi yaparım diye düşünüyordum. Sonra şu baharatlık kısmı var benim ocağın hemen yanında. Onları şöyle bir indirdim. Dolabın içerisini şöyle şu bezle, şunu Migros'tan aldım. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Böyle iz bırakmıyor. Normal hani Sleepy'ye bence en yakını bu. Fiyat olarak da uygundu. Migros'tan aldım bunu. Normalden BİM'den almıştım. Şok'tan aldığım Mintax vardı. O da güzel temizliyor. Bunu da beğendim. BİM'dekini çok beğenemiyorum. BİM'deki bana bir tık böyle kuru geliyor. Güzel temizlemiyor bence. Bunu beğendim. Kokusu falan da güzel. Hani böyle çok yoğun bir kokusu yok ama temizlik temizlik kokuyor. Öyle söyleyeyim. Zaten beyaz sabun kokuluymuş. Bence güzel. Şimdi bununla şöyle dolap işlerini güzelce alıyorum. Üst tarafı bitirdim. Şöyle alt kısmı sileceğim. Bunları yerleştireyim. Ondan sonra yemek yapacağım. Ispanak yapacağım. Ispanağımı güzelce hazırladım. Onu güzelce pişireyim. Yanına aslında tarhana çorbası yapasım vardı. Ama dolaba baktığımda tarhana yoktu. Mercimek yaparım belki. Bir bakayım ya da şehriye de yapabilirim. Böyle bir bakayım, karar vereceğim arkadaşlar. Yemeklerimi ocağa attım arkadaşlar. Burada ıspanak var. Bunu bulgurlu yaptım. Sarımsaklı falan çok güzel oldu. Burada da mercimek attım. Şöyle bir de ilikli kemik suyu vardı. File marketten aldığım. Bu güzel oluyor. Bir tane de ondan attım. Böyle pişecek. Sonra üzerine yağını yakarız. Pul biberli. Afiyetle yeriz. Akşam yemeği işini de kafamdan çıkarttım. Saat daha 12.30. Yemek işini de halletmiş oldum. Şimdi ben güzel bir kahve yapacağım. Sonra içeri geçeyim. Sınav kağıtlarım var. Onları okumam gerekiyor. Vize sınavı geçen haftadan kalan, hala okuyamadım. Hafta içi vakit bulamadım yani. O yüzden yanımda getirdim. Şimdi onları okuyacağım. O da en azından hallolsun. Şimdi o yüzden güzel bir kahve yapmanın tam zamanı. Pişirirken mutfağın camını açayım dedim. O kadar kötü göründü ki gözüme. Tabii kaç gündür yağmur yağdı vesaire, çok kötü olmuş. O kadar gözüme battı ki yani açarken iğrendim camdan, öyle söyleyeyim size. O yüzden dedim ki Yıldız, hemen şu küçük camı hızlıca sil. Böyle pratik olsun diye ne yaptım biliyor musunuz? Burası karıştı birazcık. Şununla böyle kaba pisliğini aldım.
Şimdi böyle hemen şu cam bezleri var ya, nemli silip bu arada iz bırakıyor. Bakın, görüyor musunuz? Hani kaba pisliğini alıyorum. Ama hani camları falan da şu bezlerle silin diyorlar ya. Mesela Sleepy'yi denedim ben. Kesinlikle kötü yapıyor yani. O yüzden ben hemen pisliğini aldıktan sonra şu cam beziyle üzerinden geçiyorum. Bu da Nihal'i yıkamıştım da oraya koydum kurusun diye. Şimdi güzelce burayı parlatalım, mis gibi olsun, içim rahatlasın. Aslında diğer camları da yapsam iyi olur da şu an yapamayacağım. Gördüğünüz gibi kahve içmek yerine yaptığım işlere <laughs> bakın. Neyse, temiz olsun da kahvemizi öyle içelim. Yemekler de az kaldı, pişecek zaten. Sonra otururuz rahat rahat. Bugün de akşam ettik arkadaşlar. Saçım da ne kadar parlıyor. Yine saçıma böyle bir takım yağlar sürdüm. Bugün böyle sabah çok fazla anlattığım için dedim onu da göstermeyeyim artık. <laughs> Onu da başka videoda söylerim. Böyle hafta sonu yatarken de sürdüğüm bir şeyler var. Neyse, saçıma taktım demiştim zaten size. O yüzden böyle bir şeyler bir şeyler yapıyorum. Anlatırım onları da fırsat geldikçe. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle tombik bardağımda çayım var. Çayımı içiyorum. Hatta son bardağım. Çayın altını kapattım. Sonra ilerleyen saatlerde kahve, yani filtre kahve yapmak için kahve çekirdeği öğütüyorum. Böyle çekirdek halinde almıştım. Kendim öğütüyorum. Daha güzel, daha lezzetli oluyor. Şöyle üstten döndürüyorsunuz şu kısmı. Böyle öğütüyorsunuz. Ondan sonra French press'e demleyeceğim onu. Şöyle güzel bir kahve keyfi de yaparım. Birazcık çalıştım. En son size yemek yaparken mi çekmiştim? Sanırım öyleydi. Camları silerken sanırım çektim. Mutfağın camını sildikten sonra salonun camını da sildim. Hızımı alamadım. Bir tek yatak odası kaldı. Sanırım onu da yarın silerim. Temizlik işlerim yoktu zaten. Onları dün akşamdan yapmıştım. Cuma akşamından. O yüzden temizlik işim yoktu. Ama cam işlem var. Bir tane kaldı dediğim gibi. Onu da yarın yaparım. Camlarım da tertemiz olur. Sonrasında kağıt okudum. Birazcık sınav kağıtlarım vardı. Onları okudum. Biraz bakmam gerekenler vardı. Bilgisayarı açtım. Onlara baktım çay içerken falan. Şimdi birazcık keyif yapacağım. Dediğim gibi son çayımı da içiyorum. Sonra bir kahve yapacağım kendime. Böyle filtre kahve eşliğinde bir film falan izleyeceğim. Keyif olsun birazcık da. Videonun da sonuna geldim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.